Türkiye'de botoks kadınların olduğu kadar erkeklerin de gündeminde hocam. Nedir bu botoks?
Botoks uzun yıllardır kırışıklık tedavisinde kullandığımız, özellikle alın, göz çevresi ve kaş arasındaki mimiklere bağlı dinamik kırışıklıkların tedavisinde kullanılan bir ilaç. Uzun yıllardır da kullanıyoruz. Bayanlarda, erkeklerde bunu çok ciddi oranda tercih ediyor. Özellikle işlem sonrası üst yüzdeki yarattığı aydınlatıcı, parlatıcı ve pürüzsüzleştirici etki, kırışıklıkların azalmış olması ve çok daha fresh ve dinç bir görünüm botoksun tercih edilmesinin en önemli sebebidir.
Botoks yaptıran bir kişinin yüzünde donma olur mu hocam? Yüzü dondurur mu başka bir ifadeyle?
Bu aslında günlük pratiğimde, klinikte en çok duyduğum sorulardan bir tanesi ve özellikle ilk defa yapılıyorsa ya da ilk kez bize geliyorsa bu soru geliyor. Bizim amacımız mimikleri dondurmak değil, mimikleri yumuşatmak ve kasları gevşetmek. Yani çok daha natürel bir görünüm, yani mimiklerinizi korurken, kullanırken kırışıklıklarınızın azaldığı bir sonucu arzuluyoruz. Amaç dondurmak değil.
Mimikleri tamamen mi yok ediyor botoks?
Burada hastanın beklentisi önemli. İstersek kullandığımız dozu artırarak mimikleri tamamen yok edebiliriz. O yüzden bizim tercihimiz genellikle hastanın beklentisi doğrultusunda oluyor. Hasta eğer doğal bir görünüm, natürel bir görünüm, mimiklerin korunduğu ve devam etmesini istediği bir uygulama ise bunu yapıyoruz. Bazen böyle benim hocam alnım donsun, göz çevremde çizgi görmek istemiyorum, donuk bir ifade istiyorum, kesinlikle mimik istemiyorum dediği zaman da o zaman çok daha yoğun bir uygulama yapıyoruz. İkisi de mümkün.
Botoksun yaşı var mıdır hocam bu arada?
Botoksun yaşı yok. Aslında yaşı size ayna söylüyor. Aynanın karşısında kaş çatma çizgilerinizi, alın çizgilerinizi ve kaz ayaklarınızı görmeye başladıysanız ve bunları fark ettiyseniz artık bir uzmana danışma vakti gelmiş demektir. Bu bazen 20'sinde, bazen 30'unda, bazen 40'ında.
Kaç ay kalıcı oluyor botoks hocam?
Botoksun etkisi ürün bilgisi, prospektüs bilgisi 4-6 aydır. Burada 4 ay sürmesi de normal, 5 ay sürmesi, 6 ay sürmesi de normal. Daha kısa süren, daha etkisinin hızlı geçtiği hastalar da olabiliyor. Bu da tamamen vücudun metabolize etme hızına, uygulama sayısına, seans sayısına ve geçmişteki botoks deneyimine bağlı. Bunu da görüşmelerimiz esnasında detaylı konuşmak gerekir.
Hocam botoksu tekrar tekrar yaptırmak gerekiyor mu? Bunun bir periyodik tekrar düzeni var mıdır?
Kimse botoks yaptırdım diye bunu tekrar yaptırmak zorunda değil ama bu keyfi bir kere yaşayan tekrarını kendi ayağıyla gelip zaten istiyor.
Acılı bir işlem midir botoks?
İşlem acılı bir işlem değil. Oldukça böyle küçük ince iğnelerle yaptığımız bir işlem. İşlem esnasında çok rahat böyle hafif sanki bir sivrisinek ısırıyormuş gibi bir yanma hissi olur. O da çok rahatsız edici değildir. Birçok hastamız çok rahat bir şekilde herhangi bir anestezik krem kullanmadan dahi işlemi yaptırmaktadır.
Alın kısmına özellikle çok botoks yaptırılıyor ve bu noktada da şu soru çok gelmiş. Alın botoksu baş ağrısı yapar mı?
Alın botoksu baş ağrısı yapmaz ama botoks sonrası bazen duyarlılığı olan bireylerde iğneli işlem olduğu için baş ağrısı olabiliyor. Çok ender de olsa %1 civarında görülebiliyor. Aksine botoks baş ağrısı yapmadığı gibi baş ağrısının önemli sebeplerinden bir tanesi olan migren tedavisinde de kullanılıyor. Özellikle alnın ön bölgesi ve şakak bölgesinden gelen migren ağrılarında ya da boyun bölgesinden enseden gelen migren ağrılarında oldukça etkili bir uygulama olarak migren tedavisinde kullanılmaktadır.
Bağımlılık yapar mı hocam botoks?
Valla keyif verici her şey bağımlılık yapabilir. Hani bağımlılık demeyelim ama dediğim gibi bu sizin arzunuz olarak etkisi geçince tekrar vuku bulacaktır.
Peki botoks yaptırmayı bırakan birisi daha kötü sonuçlarla karşı karşıya kalır mı?
Bunun yapılan bilimsel çalışmalarında net bir şekilde botoksun kötüleştirici bir etkisi olmadığı ortaya konmuş. İşlemi yaptırmadınız diye bıraktığınızda da kötü olmadığı gibi uzun yıllar yaptırıp sonrasında ara verdiğinizde de daha kötü olmuyorsunuz. Aksine yaptırdığınız için yıllar içerisinde gelecek ve dinamik olarak ifade ettiğimiz o mimik kırışıklıkları sabit yerleşik çizgilere dönüşmesini engellediği için botoks yaptıran birisi yaptırmayan bir bireye göre anti-aging açısından ve elde edeceği yaşlılık açısından çok daha kazançlı oluyor.
Hocam şöyle aranan bir soru daha var. O da ki videolarını da gördük zaman zaman. Botoks sonrası kaşı düşen insanlar var.
Evet.
Bunu niye yaşar birisi botoks yaptırdıktan sonra?
Botoks uygulaması tıbbi bir işlemdir ve bu işlemin de aslında öngörülebilen riskleri vardır. Bunlardan bir tanesi de kaş düşmesidir veya göz kapağı düşmesidir. Burada her şey dört dörtlük ideal şartlarda yapılmış olsa dahi bazen ilacın uyguladığımız noktadan farklı alanlara difüzyonu yani dağılması söz konusu olabiliyor. Çok ender görülen bir yan etkidir ama bu ihtimal vardır ve öngörülebilen bir risktir. İşlem öncesi hastalarımıza da zaten bunun bilgisi verilmektedir.
Botokstan sonra vücutta bir şişlik, bir morluk oluşuyor mu?
Botoksun uygulaması iğne ile yapıldığı için iğne giriş noktalarında küçük noktasal morluklar bazen olabiliyor. Özellikle kan sulandırıcı kullanılan hastalarda bunun olabilme ihtimalinin, riskinin biraz daha yüksek olduğunu belirtiyoruz. Herhangi bir şişlik olmaz. İşlem sonrası iğne giriş yerleri bellidir. Küçük kabarıklıklar vardır. Onlar da zaten dakikalar içerisinde kaybolur.
Migrene iyi geldiği de söyleniyor botoksun, doğru mudur?
Doğrudur. Migren tedavisinde de botoks oldukça güçlü bir tedavi seçeneğidir ve özellikle nöroloji muayenesinden sonra nörologların önerdiği hastalarda migren tedavisi bizler de uygulamaktayız.
Hocam botoks sadece bir estetik amacı mı taşır yoksa siz migrene de iyi geliyor diyorsunuz, tıbbi karşılığı da var o zaman.
Evet. Botoks aslında ilk bulunuşunda şaşılık tedavisinde kullanılmaya başlamış göz doktorları tarafından. Göz çevresindeki kırışıklıkların iyi geldiğini fark eden göz doktorları bunu acaba biz estetik alanında kullanabilir miyiz diye sorgulamaya başlamışlar ve botoksun estetik yolculuğu bu şekilde başlamış. Devam eden süreçlerde botoks ilacının sinirle kas arasındaki iletimi kestiği fark edildiği için benzer bir etkiyi biz terleme tedavisinde kullanabilir miyiz? İşte farklı dermatolojik hastalıklarda terleme haricinde kullanabilir miyiz diye düşünülmüş. O yüzden terleme tedavisinde de kullanıyoruz. Yani ter bezlerine terleme sinyalini gönderen sinirler terleme sinyalini kesebiliyoruz botoks etkisiyle ve bu sebeple terleme tedavisinde de özellikle kol altı terlemesi, el terlemesi, ayak terlemesi, bazen böyle dekolte boyun terlemelerinde de ve saçlı deri alın terlemelerinde de botoksu terleme tedavisinde kullanıyoruz.
Terleme tedavisinde kullandığınız botoks güvenli midir? Terleme noktalarını kapatıyorsunuz çünkü.
Terleme vücudun termoregülasyonu yani ısı düzenlemesi için gerekli bir aktivitedir. Ama biz aşırı terleme olan noktayı kapatıyoruz. Yani kişi Sadece kol altından rahatsa vücut yüzey alanını düşündüğümüzde sadece kol altı bölgesinde bir uygulama yapıp rahatsızlık duyduğu bölgedeki terlemeyi kapatıyoruz. Normal terleme vücutta devam ediyor. Sadece bölgesel terlemeyi, belirli bir alana sınırlı olan terlemeyi ve rahatsız edici olan terlemeyi tedavi ediyoruz.
Peki hocam, botoks yaptıran birisi botoks sonrası nelere dikkat etmeli?
Botoks sonrası en önemli nokta işlem yapılan alanlara özellikle ilk 24 saat içerisinde baskı, basınç, ovalama olmaması. Yani işlem eğer üst yüz bölgesinde klasik kırışıklık botoksu yapıldıysa alın, kaş arası ve göz çevresine baskı, basınç olmamasını istiyoruz. İşlem yapıldığı gün özellikle ağır sportif aktiviteler, yüzme gibi, hamam, sauna, buhar gibi aktiviteleri önermiyoruz.
Botoks sonrası makyaj ne zaman yapmaya başlayabilir hanımefendiler?
Botoks sonrası işlemden ben yaklaşık bir 3 saat sonra makyajı serbest bırakıyorum. Çok rahat, gönül rahatlığıyla yapılabilir.
Hamilelikte ve emzirirken botoks yapılabilir mi?
Gebelikte kesinlikle estetik bir müdahale yapmıyoruz. Yapılmasını da tavsiye etmiyoruz. Emzirme döneminde özellikle lohusalık geçtikten sonra kontrollü bir şekilde bebeğin ve annenin ekstra bir sağlık sorunu yoksa kırışıklık tedavisi amaçlı botoks uygulaması yapabiliyoruz.
Hocam şu kişiler botoks asla yaptırmamalı diyeceğiniz var mıdır? Öyle birileri, öyle kişiler ya da öyle bir vücut hattı olan ya da vücudunda işte efendim şu şu hastalıklar olanlar diyebileceğiniz, sıralayabileceğiniz birileri var mıdır?
Özellikle şu hastalığı olan botoks yaptırmasın diye bir durum söz konusu değil ama nörolojik problemli olan, ekstra kas sinir sistemi hastalığı olan hastalarda botoks uygulamalarında dikkatli olmak gerekir.
Botoksla dolgu aynı şey midir?
Kesinlikle bambaşka şeyler. Botoks bir ilaç ve kasla sinir arasında veya ter beziyle terleme sinyalini gönderen sinir arasındaki iletiyi bloke ediyor. Dolgu ise hyaluronik asit jel. Bir hacmi var ve biz dolguyu özellikle dokuları yeniden şekillendirmek veya dokulardaki hacim kaybını geri kazandırmak, yani orayı doldurmak için kullanıyoruz. Botoksu ise daha çok kasları gevşetmek veya ter bezlerine terleme sinyalini gönderen sinirleri bloke etmek için kullanıyoruz.
Botoksun uzun vadede hiç mi zararı yok hocam?
Botoksun uzun vadede bilinmiş, tespit edilmiş bir yan etkisi yok. Uzun yıllardır da gönül rahatlığıyla kullanılıyor.